Ve Bakü örneğinde olduğu gibi adamlar bir şehir kurmuş o olimpiyatı yapmak için. Dış mekanda muhteşem bir estetik ve tasarım var. Spor estetiği. Hem buralarında hem buralarında. Yeşilinde var. Adam yeşilini yaparken çimler ona göre şekillendirmiş. Vekilim bize böyle güzel örneklerden göndersin.
Onu bu hafta biz de çalışalım da.
Çok hızlı bir projelendirme çalışalım ki park oradan çıkacak.
Hı. Aldığınız ve teslim edeceğiniz tarih belli.
Hı hı.
Bize öncesinde lazım. Bunun için bizim ne yapmamız gerekir dedik. O zaman imkanları zorlarız diye de söz de vermiştik.
Hı hı.
Evet.
Hı
Yani burası bize 1 Kasım'da teslim edilirse biz imkanları zorlarız.
hı.
Sizin de sıkıntıya girmeden işi bitirip teslim etmiş olmanız noktasında yardımlarımız olur.
Bu duvarda da Sayın Vekilim Gaziantep Üniversitesi Fizik Mühendisliği Akustik Bölümünde Profesör Eser Hocam var. Onunla şu anda bu sahanın akustiğini çalışıyoruz.
Evet.
Akustik modellemelerini de yaptırıyoruz ki burada kaliteli bir ses alabilelim, gürültü değil. Onun üzerinde çalışıyoruz. Oradaki duvardaki kaplamanın kalınlığı ve niteliğini de tamamen fizik mühendisliği bölümü bize projeyle verecek ve biz ona uygun yapacağız orayı.
Tamamen spor tasarımı üzerinden çalışıp bu içeridekini dışarıya yansıtacak bir çalışma.